Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Sibel Tahtakıran. Şimdi bugün sizlerle 10-16 Mart haftasını konuşuyor olacağız. Bu hafta yaşanabilecek olaylar her zaman olduğu gibi kişisel haritalara göre çok farklı etkiler gösterecek elbette ki. Eğer astrolojiyi yakından takip etmek, haftalık ve aylık burç yorumlarından da anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum ve sadece sizler için bilgilerim doğrultusunda burada sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Şimdi hazırsanız başlayalım. Bu hafta Başak Burçları için önemli gelişmeler ve dikkat edilmesi gereken astrolojik etkiler söz konusu. Özellikle yönetici gezegeniniz Merkür'ün retro hareketi, ay tutulmasıyla birleşerek hayatınızın çeşitli alanlarında değişimlere neden olabilir. Bu süreçte iletişimden finansal konulara, zihinsel odaklanmadan kişisel gelişime kadar aslında pek çok alanda hassasiyet göstermek önemli olacak. Göstermeniz önemli olacak. Merkür 9 Mart'ta geri harekete başlıyor ve bu sizin için önemli bir dönemin başlangıcını işaret ediyor tabii ki. Yönetici gezegeninizin retro hareketi doğal yeteneklerinizi, eğitim hayatınızı, böyle toplum içindeki duruşunuzu ve iletişim becerilerinizi gerçekten son derece etkileyebilir. Bu dönemde yanlış anlaşılmalara açık olabilirsiniz. Çünkü iş yerinde veya özel hayatınızda veya akademik alanda karmaşıklıklar yaşanabilir bu sebepten dolayı. Aynı zamanda finansal konularda da dikkatli olmalısınız sevgili Başaklar. Ani kararlar almaktan kaçınmalısınız bir defa. Özellikle büyük yatırımlardan ve riskli harcamalardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Bankacılık işlemleri, vergiler ve sözleşmeler gibi konularda ekstra ekstra özen göstermek faydalı olacak. 14 Mart'taki burcunuzun kendi evinde, yani yükselen burcunuzun birinci evinizde gerçekleşecek olan dolunay sizi doğrudan etkileyen bir gökyüzü olacak. Yani ay tutulması aslında bu ay yaşayacağımız. Şimdi bu kişisel imajınızı, kendinizi dış dünyaya nasıl sunduğunuzu tamamen vurgulayacak. Bu süreçte özgüveniniz artabilir. Ancak duygusal olarak da son derece kendinizi hassas hissedeceksiniz. İçsel bir hesaplaşma dönemi başlayacak içinizde. Kendinizi sorgulayabilirsiniz. Aynı gün tabii ki dolunayın bir tutulmaya maruz kalacak olması etkileri son derecede güçlü hale getirecek. Beklenmedik olaylarla karşılaşılabilir. Planlarınıza ani değişiklikler yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bu ay tutulmasıyla ilgili çok geniş kapsamlı zaten bir video yaptım. Böyle burada iki satıra böyle haftalık video içerisinde anlatılacak bir etki değil bu. Önemli etkiler alıyorsunuz. Aşağıya açıklama bölümüne hemen linkini bırakıyorum. Seyretmediyseniz bu videodan sonra mutlaka izlemeniz gerekli. Bu haftanın zorluklarının yanı sıra olumlu etkiler de mevcut. Tabii ki Güneş'in 7. evdeki konumu ilişkilerinizde ve ortaklıklarınızda aslında size güç kazandıracak. Kendinizi böyle daha kararlı, daha lider bir pozisyonda bulacaksınız.
Mars'ın da 11. evde olması finansal kazançlar konusunda size beklenmedik fırsatlar getirecek. Yine ekip çalışmaları ve işbirlikleri için destekleyici bir etki yaratacak aslında. Jüpiter'in de 10. evde bulunması kariyer alanında yeteneklerinizi ön plana aslında çıkarmanız ve yeni gelir kaynakları yaratmanız için sizlere fırsat sunacaktır. Özellikle yaratıcı ve analitik bir meslekte ilgileniyorsanız bu hafta öne çıkmanız gerçekten mümkündür sevgili Başaklar. Satürn'ün 7. evdeki konumu ise aşk hayatınızda, evlilik hayatınızda veya iş anlaşmalarında sizi destekleyici bir enerji sunuyor. Uzun vadeli ilişkiler kurmak, sağlam temellere dayalı ortaklıklar oluşturmak ve stratejik kararlar almak için uygun bir zaman olabilir. Merkür ve Venüs'ün retro hareketlerinden en az şekilde etkilenmek için bu Ramazan ayında ben kendi yaptığımdan yola çıkarak sizlere söylüyorum bunu. Günde 5 defa Şems suresini okumanız gerçekten güzel etkiler yaratacaktır. Bu enerjinizi dengelemenize bir defa sebep olacak ve olumsuzluklardan da korunmanıza yardımcı olabilir. Haftanın ana teması doğru zamanda doğru kararları almak ve aslında planlı bir şekilde hareket ederek başarıyı garantilemek olacak. Her türlü durumu kontrol altında tutmaya çalışmak, detaylara böyle daha fazla dikkat etmek ve gereksiz risklerden kaçınmak bu haftayı verimli geçirmenize aslında yardımcı olacaktır. Duygusal dalgalanmalar evet var ama bilinçli hareket ettiğiniz sürece bu haftanın enerjisinden en iyi şekilde faydalanabilirsiniz sevgili Başaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.